Bu videoda Faturaport ile cari açmadan nasıl fatura kesebileceğiniz anlatılacaktır. Faturaport hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfada bulunan fatura butonuna tıklayınız. Açılan ekranda fatura ve ürün bilgileri bulunacaktır. Fatura bilgileri bölümünde bulunan Perakende Fatura butonuna tıklayınız. Ardından bir isim, il ve ilçe giriniz. Daha sonra bir fatura türü belirleyiniz. Dilerseniz irsaliye ve sipariş bilgilerini girebilirsiniz. Şimdi de ürün bilgileri kısmından daha önce kaydetmiş olduğunuz bir ürünü seçiniz. Faturanıza bir açıklama ya da IBAN bilgisi girmek için alt tarafta bulunan butonları kullanabilirsiniz. Son olarak e-fatura kaydet butonuna tıklayarak fatura oluşturabilirsiniz.
Faturaport'u hemen ücretsiz denemek için faturaport.com adresimizi ziyaret edin.